Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu horozumuz kesilecek. Şimdi değil ama yavrusunu belki alırız daha. Şimdi kazlara geçelim. Şimdi gurk kazlar nasıl anlaşılır onu göstereceğim size. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle tüyler olur. Bir sürü tüyünü döker kazınız. Sürekli yatar yani burada. Tekerin veya folluğun içinde. Şu an biraz şey oluyor. Rahatsız oluyor. Burada tavuğumuz var. Bu tavuğu hiç sevmiyorum. Çünkü maalesef ki çoğu yumurtalar çıkmayacak yine. Burası tavukların yeri zaten berbat. Öyle yani. Çok basit kazlar. Zaten bundan da az kaldı çıkmasına. Çıktığı günde yine çekeceğim galiba. yedi gün falan kaldı yani, bir hafta. Bu da yerli kaz. altı, yedi tane yumurtladı. Birini biz yedik. Altısını koyduk kurukun altına. Kazımızın yani. Bakın orada ördekler var. Erkek ördek de yakında gidecek. Burada da mavicilerimiz var. Bu annesi şu. Bakın şu gösterdiğim annesi, şu da kızı. Nasıl benziyorlar ama, ama kızı biraz kırma tabi. Babası çünkü köy oğlum. Fark etmemişim. <laughs> Gördüğünüz gibi. Bunlar. Böyle ara ara video çekip atacağım bazen YouTube'a. Bakın şurada da mavi yumurta horozumuz var. Bir dakika. Daha yakından çekeceğim şimdi. Evet, şu gördüğünüz mavi yumurta. Sizce bu mu kalsın? Ahır, o az önceki ilk başta gösterdiğim horoz mu? Onu daha çok beğendim tabi. Ama maalesef ki bunu seçtim galiba. Bu da diğer, bunların ikisi de kardeş bu arada. İkisi de mavi yumurta tavukları. Gördüğünüz gibi. Bunlar da tavuklar. Su akar mı ya buradan? Geç akar doğru. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.